İnsan başına gelen her şeyi değerlendirmek suretiyle olumlu, olumsuz her zaman kazanabilir. Sıkıntıyı değerlendirir, kazanır. İnne ma'al usri yusra olur. Bela ve musibetleri değerlendirir. Dişini sıkar, sabreder. Onları savmaya çalışır. Kendinden sonraki nesillere musallat olmaması için elinden gelen her şeyi yapar. Cenab-ı Hak da onu siyanet eder. Dünyada, ukbada. Enbiya-i izamla haşr-ı neşreder. Şehvani hislerini baskı altına alır. Bohemliğe karşı bütün kapılarını kapar. Arkalarına da hiç çözülmeyecek, açılmayacak, kırılmayacak şekilde sürgüler sürer. O kötü duygular gelir gelir o açılmaz kapıya çarpar. Beyin travmasıyla geriye döner giderler. Cenab-ı Hak ona öyle bir ruhani zevk ve lezzet verir ki, vicdanın enginliklerinde cenneti duyuyor gibi, görüyor gibi olur. Hep cennette yaşıyor, cennet koridorlarında dolaşıyor gibi olur. Büyük küçük hiçbir şey karşılıksız kalmaz.